Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine Poyraztime videosundan bir süper video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynuyoruz. Ee, benimki paralı olmadığı için sadece ilk iki bölümünü oynayabileceğiz. Umarım eğlenirsiniz. Keyifli bir video olur. Şimdi geçiyoruz videomuza. Evet, burada bize öğretiyor işte. Buraları geçelim. Arkadaşlar, bu videoya en az bir like gelse bile Alpat sekiz gerçekçi yarış oyununu oynayacağım. Bana destek olmak için lütfen kanala abone olup like atın. Sadece bir plaket bile alsam olur. Ben sadece plaket almak istiyorum arkadaşlar. İster abone olmayın ister olun ama benim için abone olmanız daha önemli. Şimdi ilk deneme şeyini yapıyoruz. Arkadaşlar lütfen abone olun ya, lütfen. Neyse şimdi evet arkadaşlar, bunu bilerek yaptım. Çünkü bize tüm animasyonları artık geçsin diye. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bunları buraya bırakalım, çöpleri. Evimizde kalsın, sıkıntı olmaz. Hello Neighbor'a sabah kahvaltısını yedirmeye ne dersiniz? Bence güzel bir fikir. Hadi gidelim. Önce onun camını kırıp onu dışarı çıkarmalıyız. Sonrasında ona yumurtasını yedireceğiz. Minecraft oynayayım diyenler e, bu videoyu like atsınlar. Belki Herobrine çağırırız. Nereden biliyorsunuz? Evet. Video oynayayım diyenler like atsın. Oynamayın diyenler abone olsun. Bakalım kim kazanacak. Önce şunu basılı tutayım da çok sert atayım. Bak bak bak, orada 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 orada. Görsün bizi. Gel bakalım, gel bakalım. Şu an kapındayım. Gel. Hop, sabah kahvaltısı. Sabah kahvaltısını yedi arkadaşlar. Şimdi artık üst kata çıkıp gizemleri çözme vakti. Komşu, sadece şu camı kızacağım, kıracağım, bana kızma, tamam mı? Ne yapıyorsun be komşu? Sadece şu camını kıracağım. Okey. Ayrı okey. Komşu görmeden arkadaşlar gizli bahçesi bahçesine girdim gördüğünüz gibi. Şimdi artık yukarı kata çıkma vakti. Gördü bizi arkadaşlar. Aa, kaçtık. Ha, son anda kaçtık gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi son anda kaçtık. Hemen bunu alalım. Gelmesin diye burayı da kapatalım arkadaşlar. Ona takılsın. Şimdi buradan içeri girelim. O buradan içeri giremez. Çünkü kapı kilitli. İşte bu kadar. Eyvah, sesi geliyor arkadaşlar. Duydunuz mu? Sesi geliyor. Tamamdır. Şimdi anahtarı alıp dışarı çıkın. Oo, yaklaştı. Açtım kapıyı. Bunun anahtarı bıraktım. Çünkü artık o anahtara ihtiyacımız yok. Şöyle bak. Aa, bakın attığımız şey burada hala. Eyvah, ses yaptım. Umarım beni duymamıştır arkadaşlar. Eyvah, geliyor. Nereden geliyor? Neyse gidelim hadi. Aa, düştüm. Aa, geliyor. Camı mı kırdı o? Kendi camını kırdı. Hello Neighbor, belki televizyon seyretmeyi seversin. Ne de olsa evinde bir sürü televizyon var ama kendi eşyamı atmayacağım.
Охей, я мирдаги, бардожа лаповать на мой накал, личисец.
Rus galiba.
Кисё.
Neyse hadi gidelim. Ya Hello Neighbor orada spor yapman hiç oldu mu? Ne? Az önce böyle şey mi oldu? Bana öyle gelmiş. Eğileyim. Duymadı arkadaşlar. Arka bahçeye gidebiliriz. Koştum, koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Bastım bastım. Evet. Hop. Dur. Yanlış oldu. Şöyle yapsam gelmedi. Zıpladım, çektim, gelmedi. Zıpladım. Aa, crowbar geldi. Neyse elimizde dursun. İşe yarar. Belki işe yarar. Aldım. Evet, şimdi hemen bahçeye gidelim arkadaşlar. Dur. Hatta belki burada değildir. Ne dersiniz? Gireyim mi? Girdim. Salonla aynı evdeyiz arkadaşlar. Çok tehlikeli. Kapı açık. Uyuyor arkadaşlar. Salonda uyuyor. Uyumasının sesini duydum. Uyurken hemen kaçalım arkadaşlar. Evet, geldik.
Kırmızı anahtar orada gördüğünüz gibi. Ah, atladım. Bunu da yatağa atlayalım. Aa, düştüm. Yatağa çıkalım. Buradan bunu alalım. Aa, parti şapkası. Acaba başka bir şey mi? Neyse. Artık anahtarı alabiliriz. Aa, doğru ya, elimizde çok şey var. Şimdi mıknatısı bırakmayalım. Bunu atalım. Artık zaten hiçbirine ihtiyacımız yok. Buraya bırakabiliriz hepsini. Ama kırmızı anahtar bizim önemli eşyamız. Açmıştık. Duyduğunuz gibi uyuyor arkadaşlar. Şimdi hemen aşağı bakalım. Stumble Guys videosu çek diyenler ne dersiniz? Stumble Guys, Minecraft, Hello Neighbor. Uyuyor arkadaşlar. Hayır, yakalandık. Tam kapıyı açtığımızda yakalandık arkadaşlar. Hızlıca girip girelim. Hoppa, evet arkadaşlar. İlk bölümü bitirdik. İkinci bölüme geçiyoruz. Evet, geldik. Şuradaki basketbol topunu alalım. Biraz oynayalım. Evet. Pota neresi olabilir? Pota. Dur, şurayı açalım. Aslında potamız belli, bakın. Hoppa. Basket atalım, sonra gidelim. Aldım topu ve ah, yine basket olmadı. Tekrar deniyorum. üç, iki, bir. Evet, yanlışlıkla çok hızlı, çok yakına attım. Attım. Ah, yine basket olmadı. Hadi bakalım. Bu son denememiz. Aa, yine başaramadık. Duvara atıyorum sanki. Evet. Şöyle, evet, yanlış attım. Şöyle at. Aa evet, bu sefer girdi. Geri çıktı ama. Şuradaki mumları hep almak istemişimdir ama alınmıyor. Birazcık içecek içelim. Tamamdır. Noodle yiyelim. Bırakabiliriz. Arkadaşlar video durdu. Ben iki dakika bir kestireceğim. Hmm. Tamam. Uyandık. Hadi bakalım. Hemen çıkalım. Ve eğer olursa Stumble Guys'e girebiliriz. Size karakterlerimi gösterebilirim. Ne dersiniz? Manken abla çekil. Özür dilerim. Tabaklar kırılması çok iyi değil mi ya? Keşke kırılsa. Neyse hemen koşalım Hello Neighbor gelmeden. Ben Hello Neighbor'ı görmedik arkadaşlar. Ekran da titremiyor. Alalım hemen bunu. Açalım kapıyı. Evet, kapanabilirsin kapı. Tamamdır. Bunu da alalım. Açalım. Kapıyı alalım. Şurada bir yerde bir kapı vardı ama.
Evet. Koydum arkadaşlar. Arkadaşlar çarptığımız için öldük. Betonlara çarptık, öldük arkadaşlar. Arkadaşlar Hello Neighbor. Hello Neighbor. Arkadaşlar Hello Neighbor. Gelmiyor şu an. Evet arkadaşlar. Hello Neighbor'dan birkaç saniyelik kurtulduk. Ama o da birkaç saniyelik. O yüzden hızlıca buradan kaçmalıyız. Ama birden karşımıza çıktı arkadaşlar. Bu sefer dikkatli olmalıyız. Evet. Koydum. Eyvah, çıkamıyorum. Hello Neighbor gelmeden arkadaşlar hemen buradan kaçmalıyız. İşte. Evet, şimdi çıkabiliriz. Hadi bakalım çıkalım. Buradan sonra Stumble Guys'a geçebiliriz arkadaşlar. Önce kapıyı açalım. Açılır mısın lütfen kapı? Tamamdır. Ve kaçıyoruz. Ama Hello Neighbor peşimizi bırakmıyor. Kaçmalıyız. Hayır. Eyvahlar olsun. Anahtarlarımız yok. Evet. Ve kaçıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yeni bir Hello Neighbor videosu veya ee, veya evet arkadaşlar veya Stumble Guys videosu için like atıp abone olmayı unutmayın. Her zaman sizlerleyim ve her zaman yeni video paylaşacağım. Birazdan sizlere Stumble Guys'tan adımı da göstereceğim.